Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Volipet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mamalar hakkında konuşacağız. Çünkü bana her gün en çok gelen soru istisnasız mama konusu. Ve bu sorulardan aslında en çok sorulanlardan bir tanesini cevaplayacağım bugün. En iyi kedi mamalarını anlatacağım size. Bu videomuzun konusu birkaç videodan oluşturacağım bunu. Segment segment ayırarak çekeceğim. Bugün en top'tan başlıyoruz, en üstten başlıyoruz. Bugün sizlere Türkiye'de satılan süper premium en iyi 10 kedi mamasından bahsedeceğim. Hatta arkasına 2 tane de bonus kedi maması söyleyeceğim. Bu söylediğim markaları sizlere sayacağım. Dediğim gibi bunlar benim top seviyede gördüğüm, Türkiye'de en üst seviyede gördüğüm süper premium kedi mamaları. Ama onun öncesinde kedi mamalarıyla ilgili sizlere şunu söylemek istiyorum. Çünkü bu konularda yine değişik değişik yorumlar gelebiliyor. Önden ben bunları cevaplayayım. Sizin aklınızda da herhangi bir soru işareti kalmasın. Bu mamalardan arkadaşlar süper premium olması kedinizin çok seveceği anlamına gelmiyor. Bir kedi çok kalitesiz bir mamayı çok iştahlı bir şekilde yiyebilir. Kaliteli bir mamayı yemeyebilir. Bu tamamen kedinin damak tadıyla ilgili, mamanın içinde kullanılan aromalarla ilgili bir durum. Kalitesiz mamalarda genelde çok fazla aroma verici kullanılır. Bu nedenle kediler daha fazla severek yiyebilir o mamaları. Yani kedinin mamayı beğenmesiyle kalitesi her zaman doğru orantılı değildir. İkincisi, mamanın fiyatıyla da kalitesi her zaman doğru orantılı değildir. Yani bir mama çok pahalı diye illaki çok kaliteli değildir. Tamam, kaliteli mamalar pahalı mamalar. Yani kaliteli mamaların hepsi pahalı mamalar ama pahalı mamaların hepsi kaliteli değil. Bunun örneğini size açıklayacağım arkadaşlar. Bazı ürünlerde çok kaliteli olmamasına rağmen marka değeri ve marka bilinirliğinden dolayı pahalı olabiliyorlar. Onun dışında yine bu sayacaklarım benim için Türkiye'de süper premium kalitesinde en iyi mamalar olabilir. Fakat bunların arasında başkaları için iyi görmedikleri mamalar olabilir. Yani kişinin şahsi görüştür bunlar. Son olarak bu mamalar süper premium diye, en üst seviyede diye sizin kedinize iyi gelecek diye bir şey yok. Bu mamalardan herhangi birinin içinde sizin kedinize dokunan, sizin kedinize iyi gelmeyen bir şey olabilir. Sizin kedinize kötü gelebilir. Kedilere iyi gelen bir mamayı deneyerek bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Fakat her zaman bu denemeyi de ben süper premium segmentten yana kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii bu bütçe meselesi ama elinizden geliyorsa, bütçeniz yetiyorsa süper premium mama kullanmak her zaman en iyisidir. Şimdi öndeki açıklamalarımızı yaptığımıza göre tek tek mamalarımızı söylemeye, markalarımızı saymaya başlayalım. Bundan önce hatırlatma, bunu genelde videonun sonunda hatırlatıyorum, o yüzden hiçbiriniz görmüyorsunuz orayı. Arkadaşlar volipet.com.tr diye Instagram hesabımız var. Instagram'dan girip volipet.com.tr diye aratıp veya açıklamadaki linkten volipet.com.tr'ye gelip Instagram hesabımızı takip edin. Oradan mamalarla ilgili, ürünlerle ilgili yine detaylı paylaşımlar yapıyoruz. Güzel soru cevaplar yapıyoruz. Orada da güzel vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ve videoları beğeniyorsanız aşağıda bir abone ol butonu var. Tamamen ücretsiz şekilde o abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olabilir ve bu şekilde içeriklere daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tamam, şimdi konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Türkiye'de ve dünyada aslında genel görüş bu şekilde en kaliteli süper premium mamalar. İlk sırada Acana ve Orijen var. Bunlar iki ayrı marka. İki ayrı şekilde düşünebilirsiniz Acana ve Orijen'i. Fakat tek bir firma üretiyor bunları. Bunlardan Orijen bir tık daha kaliteli görülen bir mama. Acana hemen onun arkasından gelen bir mama. Ama Acana ve Orijen dünya genelinde en üst segment mama olarak bilinir arkadaşlar. Kanada menşeli bir mama. Fakat geçenlerde bir video yaptım. Acana ve Orijen'i Mars Pet Group aldı. Yani piyasadaki başka güçlü bir mama firması bu iki markayı satın aldı arkadaşlar. Üzerinden çok fazla geçmedi. Fakat yine piyasadaki en kaliteli iki mama olacağını düşünüyorum ben. Piyasadaki süper premium segmentteki yerinden vazgeçmeyecektir Acana ve Orijen. Listemizin ilk iki sırasında Acana ve Orijen mamaları bulunuyor. Listemizin diğer sırasında Türkiye'deki kedi sahiplerinin en çok aşina olduğu, en çok bildiği mamalardan bir tanesi var yine. Bu da ND arkadaşlar. ND mama İtalyan kökenli bir mama. Mama üreticilerine bakarsak süper premium segmentte dünyadaki en iyi mama üreticilerinin gruplandığı belli yerler var. Bunlardan en üstte gözüken yer Avrupa. Avrupa'da Almanya ve İtalyan mamaları birazcık öne çıkıyor. Farmina'da ND'de yani ND'yi üreten Farmina firması. İtalyan kökenli bir marka ve süper premium segmentte içerikleri kaliteli, dünya çapında bilinen global markalardan bir tanesi. Benim de Türkiye'deki süper premium segmentte en çok sevdiğim mamalardan bir tanesi arkadaşlar ND. Hemen bir diğer markamıza geçecek olursak arkadaşlar, bu marka Türkiye'de çok fazla bilinen markalardan bir tanesi değil. Yani en azından ND kadar bilinmiyor ama süper premium segmentte çok güzel bir markadır. Natures Variety markası. Natures Variety markası aslında Amerikan kökenli bir mama. Daha öncesinde Natures Variety True Instinct duydunuz mu bilmiyorum. Okunuşu da tam olarak böyle yani. O True Instinct mamasının bir değişik versiyonu, yani isim değiştirerek Natures Variety adını aldı. Özellikle pişirme yöntemiyle ve içeriğiyle öne çıkan mamalardan bir tanesi. Mamalarda farklı bir pişirme tekniği kullanıyor. Bu yüzden birçok insan bu mamayı tercih ediyor arkadaşlar. Süper premium segmentte kullanabileceğiniz çok güzel mamalardan bir tanesi. Şimdi başka iki marka söyleyeceğim. Bu iki marka aslında Alman kökenli olan da var. Yani Alman kökenli başlayıp üretimi Çek olan da var. Ama bunların ikisinin de üretimi Çek Cumhuriyeti. Çek Cumhuriyeti de mama konusunda, mama üretimi konusunda son zamanlarda çok öne çıkmaya başladı. Bir tanesi Brit Care.
Bir tanesi Fitmin Purinity. Bu iki markayı da eminim birçok kedi sahibi duymuştur. Britcare dünyada süper premium kalitede mama üreten bir firma. Mamalarının asıl özelliği içinde bazı farklı maddeler kullanıyor. Diğer mamalarda olmayan, mesela yavru kedi mamasında bir madde kullanıyor. Kısır kedi mamasının bir versiyonunda bir madde kullanıyor. Ve çok çeşitli mamalar çıkartıyor. Örneğin işte kısır kedi mamasında kilo kontrol, üriner, sindirim sistemi desteği ve içerik açısından da gayet kaliteli, gayet güzel mamalar üretiyor. Dediğim gibi Çek Cumhuriyeti'nde üretilip buraya gelen bir mama. Fitmin Purinity de aynı şekilde hayvansal protein açısından çok kaliteli proteinler içeren ve süper premium segmentte Türkiye'de satışta olan mamalardan bir tanesi arkadaşlar. Bu iki mama da benim gözümde Türkiye'deki ilk 10 süper premium mama arasında. Şimdi geldik iki Alman mamasına. Alman maması deyince en çok akla gelen mamalardan bir tanesi zaten bunlardan biri Mera. Mera maması hem yaş mamaları hem kuru mamaları süper premium segmentte dünyada en çok bilinen mamalardan bir tanesi. Türkiye'de de yine süper premium segmentte benim ilk 10 mama arasında gördüğüm mamalardan bir tanesi arkadaşlar. Bunun dışında diğer bir Alman markamız Sanabelle. Sanabelle sanki böyle isim olarak birazcık daha İtalyanmış gibi duruyor değil mi? Ama Alman bir mama arkadaşlar. Yine içerik konusunda gayet güzel, gayet güzel çeşitliliği olan ve süper premium segmentte bir mama. Özellikle Türkiye'de de son dönemlerde birazcık daha öne çıkmaya başladı. Bentaş Bentonit, yani bu Van Cat'leri üreten firma bunun Türkiye distribütörlüğünü üstlendi ve Türkiye'de bu şekilde yayılmaya başladı arkadaşlar. Bana göre de Sanabelle ilk 10 süper premium mama arasında yer alıyor Türkiye sınırları içerisindeki. Şimdi geldik başka bir süper premium markamıza, Bozita. Ben bugüne kadar kendim hiç Bozita kullanmadım. Sadece yaş mamasını kullandım. Fakat kuru maması içerik olarak gayet kaliteli olan mamalardan bir tanesi. İsveç üretimi. İsveç zaten kalitesiyle, yaptığı ürünlerin kalitesiyle meşhurdur. Bozita markası da 1903'te kurulan bir marka. Kendini butik ve hayvan sağlığına çok önem veren bir firma olarak lanse ederek süper premium segmentte Bozita markasını üretiyor arkadaşlar. Yine İsveç kökenli bir mama kullanmak isterseniz Bozita Türkiye'deki ilk 10 süper premium mama arasında yer alıyor. Şimdi 9 tane mama markamızı saydık. 10. mama markamıza geleceğiz. Fakat bu 10. çok karışık. Yani 10.'nun yerine başkaları da alabilir. Bu ilk 10'a başka mamalar da girebilir. Ben o yüzden bu 10.'dan sonra üstüne 2 tane de bonus mama markası söyleyeceğim arkadaşlar. 10. markamız Türkiye'de kendini süper premium mama olarak, yani dünyada daha doğrusu kendini süper premium mama olarak tanıtan mamalardan bir tanesi Optimeal. Çok fazla duymamış olabilirsiniz. Korotek firmasının bir ürünü. Korotek firması da bu ürünü, yani Avrupa kökenli aslında bir ürün. Fakat daha sonra üretimini Ukrayna'ya kaydıran bir marka. Yakın bir süreçte kurulan bir marka. Optimeal içerik olarak, görünüş olarak süper premium kategoriye giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi 2003'te kurulan bir firma. Ben bunu süper premium kategorisine alıyorum Optimeal'ı. Fakat dediğim gibi bunun yerine gelebilecek markalar da var. Şimdi size bu 10 markanın dışında bonus olarak 2 tane daha marka söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi Dr. Clouders. Duydunuz mu bilmiyorum. Duymuş olabilirsiniz, duymamış olabilirsiniz. Bazen Dr. Sachi ile karıştırılabiliyor. Dr. Sachi ekonomik segment Türk mamalarından bir tanesi. Dr. Clouders Alman kökenli bir mama arkadaşlar ve Avrupa'da yanlış bilmiyorsam şu an ödüllü bir mama. Ayrıyeten 1957'den bu yana üretim yapan bir firma ve arkada ciddi bir, yani 1957 çok uzun bir zaman. 1957'den bu yana arkada büyük bir tecrübesi olan bir firma. Bu yüzden Dr. Clouders mamayı mutlaka bonus olarak sizlere söylemek istedim. Süper premium segmentte gördüğüm fakat Türkiye'de çok fazla piyasaya yani hızlı bir şekilde girebilmiş mamalardan bir tanesi değil. Benim süper premium segmentte gördüğüm mamalardan bir tanesi Avrupa'da, dediğim gibi Avrupa'da da ödüllü bir mama bu Dr. Clouders. Onun dışında yine içerik olarak kaliteli gördüğüm mamalardan bir tanesi. Fakat yine çok bilinen markalardan bir tanesi değil, Bravery. Bravery markası arkadaşlar içerik olarak incelediğinizde genelde benim sevdiğim tarzda olduğunu görürsünüz. Kendisini de yani global anlamda süper premium segmentinde konumlandıran bir marka. O yüzden Bravery de benim için süper premium segmentte sayabileceğim markalardan bir tanesi. O yüzden bu 10+2'de sizlere bunları söylemek istedim arkadaşlar. Evet, 12 mamamızı saydık. 12 tane mama markası söyledim sizler için. Dediğim gibi bunlar süper premium segmentte bulunan markalar. Siz bunlardan istediğinizi seçebilir, istediğinizi deneyebilirsiniz. Kediniz için mama denerken bütçeniz yetiyorsa bunlardan birine bunu alırsınız. Küçük paketinden deneyin her zaman. Küçük paketinden başlayın. Kediniz severek yiyorsa, o bir aylık süreçte tüyleri parladıysa, hareketliliği arttıysa, sağlığında herhangi bir problem sezmediyseniz o mamanın büyük paketinden devam edebilirsiniz. Ayrıyeten mama değişimlerini bildiğiniz üzere her zaman uzun süreçte 1,5-2 haftalık süreçte karıştırarak yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mama değişimleri sıkıntılı süreçlerdir. Bu yüzden mama değişimlerine dikkat ediyoruz. Onun dışında bu markalardan bazılarını Volipet.com.tr adresinde bulabilirsiniz. Volipet.com.tr'ye açıklama kısmındaki linkten veya direkt Google'a, internete volipet.com.tr diye yazarak aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizim de amacımız zamanla tüm süper premium mamaları kendi web sitemizde satışa sunmak. Tüm süper premium mamaları volipet.com.tr adresine getirebilmek. Fakat şu an sadece dediğim gibi arasından birkaç marka bulunuyor bu süper premium segmentten. Dediğim gibi girip oradan tüm ürünleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu videoda sizlere süper premium mamalarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.